Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amerikan Oyunlarından Alperen. Bugünkü oyunumuz zeka... Yo pardon özür dilerim. Kategorinin zeka. Oyunmeydanı.com'dan. Kare kafalar. Super Striker 2. Sesi yalnız çok açık oyunu ya. Onu fark ettim. Hadi bakalım. Bu ne? Çok güzel bir yapıt. <laughs> Ey Allah'ım ya. Dur. Mükemmel. A. <laughs> Fuck sake. Şöyle bir şey yapıyoruz ama. Lavuktan bir şey yaptım ama hadi bakalım. Ha oldu. Milimetreleri bile yazıyor yani kaç metre oldukları falan yazıyor. Çok güzel bir üçgen oldu be maşallah. Vallahi bir şeyler yapıyoruz ama bence bir boka yaramayacak. Aha düşecek. Üh. Hadi. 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 Hadi bebeğim. Hayır, hayır. Fuck. Olmuştu ya. Harbi olmuştu abi ya. Yok öyle bir şey. Ha şimdi daha mantıklı. Abi santimleri aklıma gelmedi. Son anda geldi aklıma santimleri. Şey yavşak ya. Bu ne lan? Ha o az daha düşüyordu yalnız ha. Ha a a fuck. Oyunda harbi hile var ya. Var mı böyle bir şey ya? Aa düşecek sandım lan. Aa sırtım çıtladı be. Nasıl rahatlıyorum belli değil. Şimdi bakalım. Yok artık. Küçükten büyüğe mi? Kolaymış. Ben zor zannettim değil. Hadi daha. Allah Allah. Bu ne lan?
Oo, denge işi. Çok güzel oldu. Vallahi kimsenin aklına gelmez ha. <laughs> Harbiden kimsenin aklına gelmez ha. Çok değişik bir yapı. Yok artık. <laughs> Fuck. Yok artık. Ha, oyun hata verdi. <laughs> O da güzel ya. Allah. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ananın. Ya abi yapma ya. O kadar güzel durmuş. Al işte. Zormuş lan bu bölüm. Ananın amı. Harbi zor lan. Bir dakika, niye yapamadım ben bölümü ya? Böyle düşer tabii, geri zekalı. Allah Allah. Niye geçemiyorum bu bölümü? Bu da tamam. Ah! Olacak iş mi ya? Yapamıyorum abi, çok zor. Aa, ananın ama. Siktir ya, en basit yere takılır mı insan ya? Az siktir. Az siktir. Hadi bebeğim. Lanet olsun. Abi takıldım mı yere bak, inanamıyorum ya. 9. bölüm takıldım ya. Oha, o aşağı düşmezse iyidir de düştü. Aa, düşmedi. Devam et lan. Ya kafama sıç. Abi nasıl geçeceğim ben burayı ya? Acaba. Aklıma gelmedi ama harbiden oldu yani. Helal olsun. Harbiden helal olsun. Bu ne lan? Yine bu çok hileli bir oyun. <laughs> Sondaki olmadı da hadi neyse. Aa, hemen şey yaptı.
Hadi abi. Abisi bak bana müzik vermeyin. Müzik verdiğiniz Amerika oyunlara bir şey oluyor. Şurası boku yedi. İnşallah telif hakkı yemem. Yersem basarım kalayı yani. Onu söyleyeyim baştan da. Hayır. Yes. Çok ilginç bir bölüm. Çok tuhaf bunların tipleri ya. Bu ne lan? Çok hileli. Aşırı hileli ve çok tehlikeli bir hareket. Harbiden. Evet. Bu nasıl bir şey lan? İki kule yap diyor bana. Aa, bu siki tuttu. <laughs> Hadi oğlum. Evet. Yalnız bir kule anlaşılan bayağı büyük olacak da oraya da güzel bir ayarlayalım. Şunun boyu biraz, her zaman uzun olan yıkılması daha şeydir, kolaydır bu tip şeylerde. Oha, sağa kayıyor. Ay sola kayıyor. Ananı avradını. Minat değil mi amına? Yok artık.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ama taktiği anladım. Tamam, taktiği anladım. Güzel bir şekilde. Ya benim kafam niye çıkmıyor ya? Allah Allah. Basacağım şimdi küfüre. Dur bakayım. Ya abi eğildiğimde gözükecek o kafada, bakayım. Hadi oğlum. Hadi kuleler, yapın şu işi. Yapın bir abinize bir şekil. Ya şimdi yıkılırsa yuh derim yani ya. Ay git siktir. Amına kodum çocuğu. Hadi bari son bir kere denince baktım olmuyor, bırakırım burada. Biraz da göz koordinasyonuna şey bir oyun. İyi olan birine lazım bu oyun. Lazım ne alaka yani, en çok onlar iyi oynar yani bu tip oyunları. <laughs> Sikten boktan bir şey yaptık ama. Abi bu salla oyunu bırakıyorum ben, bırak ya, sokarım böyle oyuna. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.